Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Ee, en fazla on dakikada bir tane ev yapmaya çalışacağız. Bilmiyorum. Bakalım. yedi dakikada yapabilecek miyim ya da on dakikada. Geciktirirsem on dakika olacak. Erken olursa yedi dakika. Hadi bakalım hemen yapalım. Hızlı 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 gelin. Arkadaşlar bu arada hayatta kalma modunda. Hadi hadi hadi. Çakmak taşı ve çelik. İlk önce şurayı ben bir patlatayım. Squid Game bitti. Squid Game bitmeseydi çok güzel olurdu ya. Bence. Neyse ben şunları patlatalım ilk önce öyle. Ne oluyor lan? Allah rahmet eylesin. Patladı, tamam. Şimdi güzel bir yere yapacağız. Burayı yapabiliriz. Şu işte yapsak daha iyi lan. Ana burada ağaçlık var. Yazalım, burada yapacağız. Yaratıcı modundan çıkalım. Buraya gelelim. Ayarlar değil. Yaratıcı modundan hayatta kalmaya. Ee, çakmağım var. Aa, bunlar bende durmuş. Bunlarla yaparım ben. Ama kazma yapmam lazım. Ya da uzun video da olabilir arkadaşlar. Kazma falan yaptım ya, çok zor olacak. Aa, bol var. Oğlum bol ne alaka? Şey var. E, neydi onun adı? Hmm, meşe blok var, meşe. Adı meşe miydi lan? Meşe bana lazım. Da öleceğim illa ki. Neyse. Gidelim şuradan meşe blok alalım. Oğlum herhalde adı meşeydi ya. Oyunu bayağıdır oynamıyorum ha. Bunlar da. Kıralım, birkaç tane alalım. Resmen Minecraft oyununu unuttum lan. Minecraft oyununu unuttum. Arkadaşlar. Bunu da kırdık. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. dört. Ee, eşya yapma masası, evet. Yeah. Eşya yapma masamız oldu. Topraklar ne işe yarayacak acaba? Aha, burayı patlatayım direkt. Bir sürü gelir. Allah Allah. Aa, uçamıyorum doğru. Bir de ölebilirim. Yaşasın. Çok zekiyim. Bunu alalım. Taşlar da varmış, güzel.
Lan neden çakmakla yakılmadı? Bu yanları yakılmıyormuş. Güzel. Mesela böyle. Aa. Ben oluyorum. O yüzden çakmağı biraz daha olsa kullanmayacağız. Ama dur ya, şu toprakları atalım ya, bana lazım değil. Toplarım zaten. Şu, şu zil ne iş? Evet, bu kadarı bana lazım arkadaşlar. Şimdi hemen gidelim. Ana, onu neden attım ben? Tüh. Aa, buradaymış lan. Bir daha. Neden hepsi geri geliyor? Gelme gelme gelme. Gelme. Hayır. Bir daha. Ya bıktım ha. Şu bana lazım değil. Bu bana. Bu. Evet. Kırık taşı taş kazma yaparız. Kolay. Gidelim. Aa hayır, kır şunu. Aa var. Bir dünya orada. Şunu patlatalım bir tane. Kaç. Canım azalır lan, kaç kaç kaç. Tamam güzel. Bu bana lazım, koş. Hayır, hepsini aldım. Neyse ya, şunları atabiliriz. At. Meşe. Aa, adı Meşe, evet. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Taş evet lazım. Aa, demir golem öldürek. Adı demir golem miydi? Golem. Demir golem. Neydi adı? Ama kılıç yapmam lazım. Kılıç olmaz. Aa, hayır, reklama neden girdi? Onu alamadım senin yüzünden. Kılıç yapak. Daha iyi. Hayır, ne yaptım? O ne biçim golem? Golem. Demir golem. Altın golem. Kırmızı gözlü golem. Anne! Gelme. Ha, bana zarar verme. Ama ben saldırınca zarar veriyor. Ana, T N T koyayım mı?
Bir dakika bir dakika. Bir dakika oğlum gitme gitme. Dur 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 seni şuraya iteyim mi? Ama dur dur. Gitme ya. Ya ben şunları neden aldım Allah? Heh tamam. Kaçma. Neredesin? Aa taş taş. Taş. Bir dünya taşı var. Oğlum ben neden toprak alıyorum? Bunu at. Hayır atamadım. Tamam. Gidelim. Oğlum demir golem kayboldu. Sorun yok, devam. Ana. Bunu koyalım. Şunu hemen yapalım. Kılıç için. Ya çubuk. Çubuğu yaparız kolay. İkra. Şimdi evet çubuk. Bir dünya çubuk alacağız kardeşim. Aldık. Hayır gün batmasın. Kılıç kılıç. Al şunu bir tane. E bir tane de kazma kazma. Aa evet balta olur. Kazma. E başka tahta kürek var. Kürek lazım değil. Kapat. O zaman şey tahta kürek de alayım. Tamam. Bitti bitti. Kır kır kır. Gündüz yapayım mı ya? Gündüz yapacağım. Gündüz. Gündüz. Tamam. Şimdi hemen kıralım bunu. Şimdi oğlum kılıç tamam. Bir ara garip mi konuş? Oğlum dünyayı ele mi geçirsek? Ya da Nether portalı yapak. Yok ya ben bir demir golem öldüreyim. Demir golem neredesin? Anne. Demir golem nerede ya? O T N T'yi alacağım ya aman bir tane T N T'den ne olacak? Koy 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 koy. Demir golem, demir golem, demir golem. Demir golem neredesin? Demir golem seni korumaya geliyorum. Neredesin demir golem? Oğlum demir golem inşallah beni öldürmez lan. Çok kötü olur. Aa öleceğim lan. Keşke. Öl öl. Biz domuz yemeyiz kardeşim.
Yürü lan. Çık şuradan. Allah Allah. Domuz yemeyiz, Müslümanız ya. Ya bak reklam girmesin. Ya ocak. Ocak nasıl yapacağız? Ya bu kesin burada yoktur. Eşya yapma masasında mı? Ocak. Oğlum taş. Kırık taş mı? Oğlum kırık taş bende yok. Hepsi gitti mi? Aa kırık taşlar doğru ya. Şey yapmıştım. Balta falan. Yaptım ya. Hadi gidelim. Taş aramaya. Kazmayla. Aa taş bölümü var burada büyük. Geldiğimiz yere gidelim. Koş koş. Aa bak orada. Yere doğru su. Ama can gider. Yürü lan domuzlar. Allah Allah. Seni bir öldüreceğim lan. Yürü. O ne ya? Müslümanlar domuz olmaz oyunu. Şimdi bunları öldürek. Öldürek mi? Kazak. Hemen. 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 Ya hayır. O martı ne Allah'ım? Tak diye gelsin. Tac. Tacı mı tak mı? Tak. Çağır araba diye. Hala. Su. Böyle. Lan bir sürü oldu taş. Kaç tane oldu bir bakalım ocağa. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Evet arkadaşlar. Ya şu beyaz yüne gerek. A koymuş. Şimdi hemen. Şimdi eşya ya, ya kardeşimin kafamı karıştırdı. Şu ocak. Son anda var ya. Oğlum bende et vardı mı? Evet vardı. Gördüm. Şu baltayla kıralım şu. Çünkü bu tahtadan yapılmış. Ee, ocak. Ha. Kafamı karıştırdı. Evet. Şu eti pişirelim. Girdi.
Kömür mü lazım? Aa, kömür var. Şansımıza bak ya. Şansa bak resmen. Herhalde kömürden yapılıyor. Oyunu unuttum. Bir dünya kömür toplayalım. Çok dünyalar kadar kömür. Şimdi alalım. Mük. Çok süper. Kır. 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 Kıralım. Kıralım. Kır. Kır. Süper. Böyle. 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 Süper. Arkadaşlar. Güzel devam ediyoruz. Bunu da alalım. Bir dünya var. Bir sürü oldu. Oğlum, ocak nerede? Ah. Yakıtta kömür. Oğlum oha, on yedi kömür mü? Oha. Aa, bir tane. Bir tane alıyormuş lan, kafam karıştı. Tamam, alayım ben şunu. Tamam. Bunu da alalım hemen. Yanımıza. Gel bakalım. Şunları da kıralım. Lazım olur. Cidden. Şöyle alalım. Evet. Şimdi kırdık. Oğlum bir sürü oldu ya. Yani cidden bir sürü. Benim yemek aramam lazım. Karnım bayağı aç. Tavuğu çiğ yersek zehirleniyoruz. İroni. Gidelim. Oo, bir dünya. Hayır, çıkamıyorum. Şurayı kıralım. Şöyle gidelim arkadaşlar. Ne dedi anneme? Şimdi gidelim. Heh, kılıç kılıç. Ama dur, sakın et şuraya doğru gitmesin. Son anda. Kolay öldürülüyor ya. Ha sen de. Şansa bak. Bak ikili öldürülüyor. İki de öldürülüyor ya. Şu önemli eşyaları alak biz. Şu sopa lazım değil. Bir kürek ne işe yarayacak?
Taş lazım mıdır bilmiyorum ama buraya koyacağım. Seni de alalım. Şu beyaz yünler lazım değil. Ya yeter ama. Şimdi atalım. Hayır, taşı neden attı? Yok ya, taş lazım değil. Şimdi kömür. Et. Şimdi et yiyelim. Heh, tamam güzel. Şimdi yine de pişirelim, hazır olsun. Ne olur olmaz. Et. Et. Şunlar girsin. otuz yedi tane kaldı. Pişiyor, pişiyor, pişiyor. Üç tane et yiyeceğim. Evet, bir tane daha. Evet. Pişiyor. Çok güzel. Pişti, tamam. Evet. Hadi kıralım. Bunu kıralım. Ah, koyun var. Koyun koyun. Hayır. Şuraya karışmamıştı. İnşallah aldım. Yine sabah yapalım hemen. Oluyor yani. Tamam. Kılıç kılıç. Abi golem var mı? At var lan. Aa, koyun. Yaşasın. Ya biraz uzun oldu ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet, kendinize iyi bakın. Bay bay. Ama dur, son olarak şunları patlatacağım. Hmm. Yok edeceğim burayı.